Siz burada kalın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi beyler acele, hadi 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 hadi.
Başçavuşum sen komutanla kal.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen. Şu tarafta bekleyebilirsiniz. Biz size haber vereceğiz lütfen.
Komutanım, su için biraz.
Bayram nefes almıyordu. Soluğu, soluğu kesilmiş Bayram. Nefes almıyordu. Nefes almıyordu. Ya ben o nasıl öldürmedim ya? Ben o nasıl öldürmedim? Nasıl gebertmedim ben onu? Nasıl öldürmedim? Ben nasıl öldürmedim? Nasıl öldürmedim ben onu? Nasıl öldürmedim ben onu? Nasıl gebertmedim Allah'ım yarabbim? Nasıl öldürmedim ya? Nasıl öldürmedim? Nasıl? Nasıl öldürmedim ben onu? Bayram ben onu nasıl gebertmedim? Nasıl öldürmedim ben onu? Nasıl gebertmedim? Nasıl gebertmedim? Nasıl gebertmedim ya?
Komutanım!
Nasıl gebertmedim? Nasıl öldürmedim?
Komutanım sakin lütfen.
Nasıl öldürmedim? Nasıl öldürmedim? Ne var?
Hastanedeyiz, unutma. Sakin. Allah aşkı için sakin.
Bir yudum su iç komutanım. Bir yudum.
Gene kara kış geliyor. Bilmeyene düş geliyor. Benim oğlan gitip gitmiş. Arabalar boş geliyor. Alnında parıldar kaşı, ağzında ışıldar dişi. Ben getirmişim elim ile. Geri bana ver yüzbaşı. Yüzbaşılar, yüzbaşılar, tavır tavıra karşılar. Yağmur yağıp gün vurunca vatan şehitler ışılar.
Gene kara kış geliyor, bilmeyene düş geliyor. Benim oğlum yitip gitmiş, arabalar boş geliyor. Alnında parıldar kaşı, ağzında pışıldar dişi. Ben getirdim elim ile, geri bana ver yüzbaşı.
Yüzbaşlar, yüzbaşlar, tabur tabura karşılar. Yağmur yağıp gün vurunca vatan şehitler ışlar. Yağmur yağıp gün vurunca vatan şehitler ışlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.